Renault Fluence arkadaşlar. Müşterimiz İzmir'den aracı alıyor. Aracın debriyajı sıyırıyor ve orada aracı yaptırırken bir dünya badireler atlatıyor. Araba buraya geliyor. Üç gün sonra tekrar alttan devamlı sıvı kaçağı var diyor. Geliyor, bir bakıyorum şanzımanın önünden keçeden yağ geliyor. Biz de şanzımanı söküyoruz. beş ileri Renault Fluence arkadaşlar. Hemen şuradan şu plastik tapa gösteriyorum. Buradan şanzıman yağı koyuluyor. Buradan da boşaltılıyor. Ama size göstereceğim şimdi. Göstereceğim, odaklı olun. Şu yağ pıtır pıtır dökülüyor. Kokluyorum şanzıman yağı.
Hemen bak, hemen bak. Bir buçuk saatim var. Gayet. Saati verilmiş.
Sıfır takılmış. Yepyeni. Pırıl pırıl. İzmir'den sadece İstanbul'a gelmiş. Şu hale bak.
Dağılmış ya bu.
La, şu gereksiz saati bir tut bakayım abi.
Tamam.
Keçeden kaçıran yağ debriyaj alt merkezi debriyaj bilyasının körüğünü şişirmiş. Kauçuğun en büyük düşmanı arkadaşlar yağdır arkadaşlar. Kauçuğun en büyük düşmanı. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim size. Keçeye araya bir şey girmiş. Artık ne girdiyse şuradan akıyor, geliyor, geliyor. Buradan bızıt bızıt diye damlıyor arkadaşlar. Keçenin arkadaşlar yağı düşürelim. İçini yemiş arkadaşlar. Odaklayacağım şimdi. Keçenin şurasını görüyorsunuz. Yarısını yemiş. Ve yarısını yedikten sonra şuraya koyarsak daha mı iyi olur acaba ya? Şuradaki kısmı, şuradaki kısmı yemiş arkadaşlar. Şanzımanın yağı oluk oluk akıtıyor arkadaşlar. Ama ben yine de şu alt merkezi değiştirmek istiyorum. Aşırı derecede yağ gördüğü için bu aracın sahibini yarı yolda bırakır. Fakat arkadaşlar baskı balatayı mecburen yıkayıp temizlememiz lazım. Aşırı derecede yağlı ve bu araç kalkışta sirkeleme yapar.
Yan, yanlış montaja, yanlış hatalı işleme üzülmüyorum da bu aracın sahibinden otuz bir bin T L para alınmış arkadaşlar. on bir bin lira şanzımancı yazılmış. Sadece şanzımancı diye ibare yazmışlar. sekiz bin beş yüz lira adamın debriyajı bitmiş aslında. sekiz bin beş yüz lira debriyaj seti yazmış, şey, işçilik yazmışlar şanzımana. Biz ta ki yani dört liraya beş liraya burada söktüğümüz yerde İzmir, İstanbul'da adamlar İzmir'de sekiz bin beş yüz lira işçilik yazmışlar. Bu araba beş ileri Fluence, yani dört bin sekiz yüz lira mı beş bin lira mı ne, baskı balatası, alt merkezi her şeyi içinde olmak kaydıyla, ama aracın sadece dokuz bin lira debriyaj setine, alt merkezine de üç bin lira yazmışlar. Ondan sonra cıvata çıkarma üç yüz. Ee, kağıdı birazdan e, bir kağıda dökebilirsem oradan daha iyi. Çünkü WhatsApp'tan atıldı bana. Ondan sonra kıl tüy derken otuz bir bin T L bu Renault Fluence arabadan arkadaşlar para alınmış. Yani Allah böyle vicdanlı ustalardan bizi ırak etsin arkadaşlar. Çok vicdanlıymış ya. Merhametliymiş adam ya. Merhametin ötesindeymiş yani. Akşamları mışıl mışıl yatağında yatıyormuş arkadaşlar. Bu olanı temizledik. Şanzımanı temizledik. Baskıyı, balatayı, balata spreyi yıkayıp zımpara vurduk. Alt merkezi bu şekilde kullanamazdık. Yenisini aldık.
Selamünaleyküm güzel abiler, hayırlı işler.
Aleykümselam. Hayallerimizi süsleyen adam hoş geldin.
Zaten.
Hayallerimizi süsleyen adam. Cumartesi akşamüstü ne için geldin? Ver bakayım.
Senin güzel yüzünü görmeye geldim İsmail abi.
Oha! Viraj demir askı rotları sağ sol salıncak. Travers burçları değişecek. üç ay on gün sonra randevu veriyorum salı gününe.
Tamam güzel abim benim.
Haydi Allah'a emanet.
Pazartesi öğlenleyin arabayı bırakırım, geliriz. Senin sorun.
Bana bak, travers burçları değişecek. Bir dünya işi var o arabanın.
Ben ne anlarım, anlasam ben yaparım, sana mı bırakırım?
Al işte.
Pazartesi öğlen getiriyorum, bırakıyorum anahtarı.
yüz elli dokuz bin mi? Tamam. Hadi eyvallah. Ara gazı verme.